Hepinize merhaba arkadaşlar. beşinci bölümde hoş geldiniz.
Ben V I P olmayı hak etmiyorum.
Hak ediyorsun, otur şuraya. Ya çocuğa özel koltuk veriyoruz. Hayır diyor, ben V I P değilim diyor. Çocuk deli, ciddiyim. Vera satmasaydın bizi. Sattı çocuk bizi sonra. İyi, iyi. Olsun. Olsun.
Bu arada Vera'ya askerlerden birini göstersene.
Haber verebilirdin. Biliyor ki, gördü Vera. Görmedin mi? Göstereyim bir dakika. Bu arada buralar ılık, çok iyi yerler bura. Sevdim ben burayı. Hatta şu ilerideki yanık yere de gideceğiz ama ondan önce. Aa, oğlum bizim akıl şeyimiz niye gidiyor? Birazcık şunun önünde duralım da yükselsin. Otistik olmayalım aga ya. Oğlum biz cidden niye otistikiz?
Abi keşke Minecraft olsaydı. Minecraft özel e, kıyafeti göstermiyor sevgili.
Aha. Evet. Arkadaşlar bu arada niye şeyi... Arkadaşlar bu arada niye kamp ateşini şeyle bal... Ah böyle. Niye bununla şununla kırıyorsunuz derseniz onda şey var. Tüy şeyi var. Ya. Dokunuş şeyi var. Anlayın. O var o yüzden. Evet. Ve çocuk bile biliyor ya. Şey Bedrock oyuncusu biliyor. Oğlum benim akıl sağlığım niye düşüyor? Yatmayı da yatarsam yükselecek de akşam değil işte sorun. Asker baba prolar kontrol ediyor. Aa, açım ben. Oğlum bu arada açım ben. Bu arada ama biraz niye soluklaşmaya başladı? Oğlum yemek yedikçe artman gerekmiyor mu senin ya? Yemek yiyorum, artsana.
Birine vur.
Birine vurayım eve kaçayım sonra kapıyı açıp beni öldürsünler.
Var oraya gel.
Çocuk baba. Baba çocuk.
Kaç kaldırıyor.
<laughs> Drak. Adam drak olmuş ya.
Çocuğu buradan
Bro. Bro. Bu köprüyü kim yaptı? Ben bunun mimarisine var ya. Ben bunun mimarisini. <laughs> Hayır bu Young şey işte Young modundan bu.
ya.
Ya. Ne yapabiliriz? Bana hemen bir fikir verin bu köyden çalabileceğimiz şeyler. Saraya girelim. Saraydan birkaç şey alalım.
Oğlum donmuyorum şu an, hatta yanıyorum. Bir dakika şunu açtıkça X P alıyor muyuz bilmiyorum ama boş ver ya. Yine de açısım geliyor. Çok güzel ses çıkıyor çünkü. Bu arada
Videoyu izleyince,
ne?
videoyu izleyince göreceğiz.
Ha, siz duyamıyorsunuz. Kulaklık takıyorum çünkü. Tavuk normal tavukmuş. Farklı bir şey yokmuş.
Abi şarkısı var mı Minecraft'ta?
Hayır. Vera biraz sesini yükselt, konuş öyle. Konuş. Şimdi bir şey de izleyicilerimize sesin gelecek mi?
Aa, koca kafalı çocuk.
Evet.
Ne?
Koca kafalı çocuk.
Ya bebek köylü kısaca.
Öyle.
Ya niye? Bir dakika orada bir toplantı var.
Mil bir dakika. O köylülerden bir şey alırız. Bu arada yankı modu var. Çok güzel ses çıkıyor yankıdan.
Toplantı şuradan dön. Şu sokaktan dön.
Sokak. Dü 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 dü.
Ne? Bir şuraya gel.
Bir dakika dur, şunlara bakın ne satıyorlar.
Adam taş kaldırdı.
Adam.
Adam niye koca taş kaldırdı?
Oğlum sarayı bulamadım. Saray nerede ya? Ben saraya gireceğim. Başka hiçbir şey umurumda değil. Vallahi bak. Ha saray. Allah hiç ben kapı mapı bilmem. Ben kapısız köyden geldim, tamam mı? Ya hiç kusura bakmayın. Zindan. Kapı varmış.
Abi herhalde buraya girenlere şey yok.
Evet. Aa, beni hapse atsınlar da göreyim. Merhaba buraya. Aha. Oğlum keşke okum olsaydı. Tam okçu olurdum.
Ve köye herkese ok atar.
Oğlum ödüm koptu ben. İttirecektim adamı. Ama bir tanesini aşağı atsam, öldürsem, içindeki eşyaları alsam var ya.
Bu arada bir eve saklandım gibi.
Ne yapayım evi?
Eve şimdi açarlar.
Bundan da.
Bu arada biz bir uyuyalım oğlum. Biz maymun gibi niye buralarda geziniyoruz? Ya da gece köyde uyumuyoruz.
Tarzan.
Challenge.
Tarzan.
Bu da.
Tarzan böyle bir maymun.
Vera yanklar bilmez kızım.
Sen maymak mısın?
Oo.
Ney miyim?
Değil.
Şimdi. Şimdi agalarımızla birlikte şeye kalacağız.
Yok hayır.
Ama ilk önce bir spawn point. Şimdi çıkar mısın be? Hayır. Tamam, yeniden canlanma noktasını ayarladım. Şimdi size birkaç şey göstermek istediğim için bu riske atılıyorum arkadaşlar. Evet, kocaman. Lütfen bir yaratık çıkabilir mi? Vera yine satıyorum, vay be. Tam iç. İ içme mi diyorum? Aa oğlum gece soğuk oluyor. Bak bunu eklemeleri hoşuma. Bu nasıl bir domuz?
Yaban.
Ya animasyon ekledik diye değiştirmek zorunda mısınız? Ben eski halini seviyordum belki. Bu arada şöyle kolayca yenebileceğimiz bir şey çıksın da savaşalım ya. Hayır. Abi yapma abi, ne olur yapma abi. Abi özür dilerim, uyuyacağım. Geliyor. Bilmiyorum. Abi ben bilmemek. Ah!
Benim korku.
Oha oğlum, iki saniye nereye ışınlandın sen?
Böyle bir şey.
Oğlum o neydi, bir dakika. Adam bizi bir saniyeliğinde kör etti. Bunun için miydi? Ney var?
Ben sevmedim ben.
Ney var?
Söyleyemem. Adını bilmiyorum.
Ya boş ver.
Vera bir şey çıktı. Bir saniyeliğine ekranı kapattı. Ben şöyle yaptım.
Ekranı kapatmadı. Bildiğin kör etti. Aa, kulakları var. Bak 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 kulakları var. Çok güzel. Oğlum çok güzel. Bu ses ne? Oğlum bir yaratık.
Ah koca kafa.
Oha, o nasıl bir kafa? Ne yaptın? Ekmek yemiş bir sürü. Dünyadaki... Aha Creeper, bak bu özel Creeper'lardan biri.
E bu videodaki creeper'lardan değil.
Arkadaşlar. Benziyor. Patlasa ne olur? İçinden ne çıkacak ya da? Oha oha oha. Boş ver, bence de Keloğlan boş ver. <laughs>
Benim canavar bu muydu?
Hayır, bir sürü daha başka var. Bu Creeper'ların neyse bir sürü formu var.
Gösterebilir miyim?
Görürsem gösteririm. Biz köyde gezinmeye devam. Hatta şu kılıcı da bir deneyelim. Bir şeyler görürsek üzerinde. Ya niyeyse ben Minecraft... O ne? Ben bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm.
O
Bir şey gördüm ve bana doğru geliyor.
Biraz
Koyun.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yastığa atlıyorum korkumdan.
Adam korkusundan yatağa uçtu, ciddiyim bak. Abi siz ne işe yarıyorsunuz? Şimdi bir creeper bana gelse. Yanımda patlasa ne işe yarayacaksın? Ha, anca boş şeylere git bu arada. Bu ne? Boş şeylerimizi atalım. Yoldaşa ihtiya Yoldaşa ihtiyacım olmayacak büyük ihtimalle. Yoldaşa. Bu arada biz bir şöyle bir şey yapalım.
Bunlar oklarımın içinde oluyor. Bir de niye
Bilmem. Bu arada ben şöyle bir şey yapacağım kardeşim. Üşüdüğüm için yatamazmışım. Bu arada üşüdüğüm için... Oo, Baba Pro evi. Ben bir şey atarım. Bunu da...
Ha sen şunları alamıyorsun testereleri.
Niye?
Bu oyunda alınıyor.
Niye?
Testere var ya.
Alabilirim.
Alınmıyor.
Hayır alınıyor bak. Bak alınıyor.
Bak elle birinde alınmıyor. Öyle.
Bu arada... Kaşım hadi bir yaratık. Aa, bir de geceleri evet. Koca koca balıklar çıkıyor at kadar.
O.
At kadar.
Gerçekten.
Bu arada bir tane deve kadar iskelet var. Zırh falan var. Adam bayağı havalı.
O gene o Creeper.
Aa, küçük iskeletlerden falan var.
O ne? Uçan sinek mi?
Bu arada akıl sağlığımız düştükçe düşüyor. Dondukça da donuyoruz. Çünkü gece.
Ben tüm köyü ezberledim.
Ben de köyde dolaşa dolaşa dolaşa.
Ay buraya ilk gel.
Burada mı canavar gördünüz?
Yok buraya sen gittiğimde geldim.
Hayır.
Burada.
Zombi beni ta oradan nasıl gördü?
Koş. Run.
Aa hayır. Ac- acıkmışım. Güzel. Hiçbir şey görmedik.
Adventure koruyabiliyor musun?
Evet, envanteri koruyu açtım ki ben. Yo, hileye girmiyor.
Geliyorum.
Ha. Ama ben şey için açtım. Şimdi ölürsek te- eşyamızı tekrar tekrar toplamakla zaman kaybetmeyelim, akıcı olsun diye. Yoksa
Ya az önce geldim.
yoksa korkmuyorum arkadaşlar. Ne alaka? Ay, ben bir şunu bir kesmeyi deneyeceğim. O iki tane. İki tane olmaz. Bir tanesi olur. Bu arada iskelet geliyor. Farklı. Oo, bu ne?
Oyuncu.
Gerçek
Geldiler abi.
Buraya benziyor.
Güzel ip çıktı. Yeriz.
Ne?
Yeriz, ip çıktı.
Nasıl?
Bro. Bu arada benim bir kese yap yapamam. Kese yapamam. Şarkıl lazım. Şarkıl ol şalkır. Şalkır. Umgır. Umge. Ona döndü bildi. <laughs> Ah! Şeymiş, siyah koyunmuş. <laughs> Baltamı attım korkumdan. <laughs> Tamam. Aman biz bir uyuyalım insan usulü. Oğlum ondan nasıl korktum? Korkulur mu ondan? Tövbe estağfurullah ya. Bu arada şimdi bir sürü değişik canlı var. Bir dakika, oraya gideceğiz, oraya gideceğiz. Bombardino Croco. Bu çok kötülerden birisi. Vuramadım. Çok da zorlu değilmiş. Aa, kafatası çıktı, ne işe yarıyor bu? Bu arada nasıl bir fırtına çıktı? F P S'im kafayı yiyor şu anda. Kaç F P S alıyorum? Oha, yirmi üç F P S alıyorum. Bilgisayarım ağlıyor. Bu arada ben şuraya gideceğim mi? Hemen oraya gidelim sonra. Ne? Ha. Arkadaşlar burası benim evimdir artık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün öbür bölümü de çekelim mi?
Yok ya.
Çekelim çekelim.
İki kere çektim.
Tamam.
Ben yoruldum, P K X'de oynayalım.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın.